Kırklar üzerinden doğar sabah yıldızı, gonca güle benzer yanakları kırmızı. Gonca güle benzer yanakları kırmızı. Hocam, sahi bu şey var ya, Spartaküs muhabbeti, o goy goyla arada kaynadı.
Evet.
Şimdi Beyce Boran'la Nazif Karaçam hocamız bahsediyor burada. Diyor ki İslambeyli'de. Burada bir köy var Poyralı'da.
Hı hı.
İslambeyli'de diyor Spartaküs için.
Ya o netleşmemiş. Normal batılı kaynaklar bugün Bulgaristan'daki Rodop olduğunu söylüyorlar. Yani Trakyalı olduğu kesin.
Hı hı.
Şimdi Spartaküs Trakyalı. O, o konuda bir kuşkumuz yok.
Yok.
Bunu netleştirelim. De işte burada Kırklareli mi yoksa Rodop'tan mı, o ihtilaflı.
Balkanlı, Trakyalı.
Balka Trakyalı tabii ki. O yüzden mi böyle özgürlüğünüze düşkünsünüz be, değil mi?
Yani bak, arabaya binince bile kısıtlanmış hissediyorum kendimi.
Öyle mi? Vallahi.
Ben istiyorum, ben koşayım. Araba beni götürmesin, birisinin bana bir faydası dokunmasın. Ben hep kendim yapayım.
Ama mesela benim <laughs> gönlüm e, Kırklareli olmasından yana.
Bence buralı.
Buralı bence. Aslında sahip çıkıp şöyle dememize iddia edip buralı diyeceğiz.
Sana nasıl geliyorsa öyledir.
Öyledir tabii.
Yalnız şey, Nazif Hoca da Allah rahmet eylesin.
Aa, Nur içinde yatsın.
Yerel tarihçi değil mi?
Kırklareli'nin kent tarihiyle ilgili inanılmaz çalışmalar yaptı. Hakkı ödenmez yani.
Nazif Karaçam.
Tabii Nazif Karaçam'ın hakkı ödenmez.
Onun bir kitabı vardı kalın.
Efsaneden gerçeğe Kırklareli, evet. Çok güzel.
Okudun mu onu da?
Okuması olur muyum ben ya?
Ödünç alabilir miyim?
Hayır, alamazsın onu sonra. Bence
Ödünç alabilir miyim demedim. Ödünç alabilir miyim? Alacağım, okuyacağım, vereceğim.
bence bir Kırklareli olarak kütüphanende bulunmalı.
Satsana bana.
Satmam, kıymetli o benim için.
Eski kitap ama o, şaka bir yana.
Eski ama evet.
Nereden bulacağım onu?
Artık sahaf mahaf bulursun. Sade o yok. Bir sürü eseri var da bu en önemli eserlerinden birisi.
Neydi adı?
Efsaneden Gerçeğe Kırklareli.
Hocam, hayırdır?
Heh. Yoruldum ya.
Aa, yorulmak yok.
Ya ne kadar dik ama yani burası.
Ya ne oradan iki adım geldin yürüdün.
Yoruldum işte ya, ayaklarım ağrıdı yani.
Hadi ayı. Ee, daha gideceğim. Hadi hocam.
Tamam gidiyorum geliyorum ya.
<laughs> Allah Allah. <laughs>
Çok güzel ama işte yoruldum yani. Harika, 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 tam kale. Cem bir dur ya, dur yoruldum ben ama o bayırı çıktık oradan yani böyle.
Ne dur hocam? Oo, ne ne olacak o bayırı çıkmaya?
Olur mu, ben yaşımı başımı almış adamım, senin gibi genç değilim yani.
Tamam ama ne güzeldi ya Küçük Ayasofya.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Bu kale de çok güzel yani böyle bir kesme kalmıştı. Hazır durmuşken anlatayım mı sana?
Hocam ya anlatmaya yorulmuyorsun ha.
Ama anlatayım.
Yürümeye mi yoruluyorsun?
Anlatayım. Şimdi sen burayı biliyorsun. Vize Kalesi diye biliyorsun ama birkaç detayı var.
Tamam.
Bir de vize ile ilgili hem Ayasofya hem de vize ile ilgili ilgi çekici detaylar var. Çok güzel detaylar bunlar.
Tam kale değil mi? Bak en yüksek konumuna yapmışlar.
Evet, tam kale. Çok güzel. Vallahi şükür ki bu vakte kadar gelmiş ama vize gerçekten tarihi dokusunu önemli yerleri korumuş bir yer. Yani bak hani daha önce sana anlatmıştım ya, kimlerin kimlerin yolu geçti. Roma Kalesi'nden bahsettim.
E, Neron'un peşine düştük işte buraya.
Neron burada valilik yapmış. Burası her zaman siyasi merkez olmuş bir yer. İşte bak Vize Kalesi de buranın bir kale kent olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Bu da neden kale kent? Çünkü geçiş yolu üzerinde. Yani Anadolu'yla Balkanları birbirine bağlayan Doğu Trakya'da çok önemli bir geçiş noktası.
Buraya hakim olan burayı yönetir gibi.
Bravo, aynen öyle. Bu kale de zaten birinci yüzyıl yetmiş iki yetmiş altı milattan önce sırasında yapılmış Roma eseri bu. E, fakat işte zaman içerisinde gördüğün gibi böyle bir burcunun yarısı kalmış ama hala bu kalıntılardan bile ihtişamını sezebiliyoruz.
Hı. Evet.
Bir de şey var ya, İmparator Augustus.
Hı Hı.
Heh, İmparator Augustus'un onuruna bir daha onarılmış burası aslında Roma döneminde.
Adını Ay ismine verilen koca yüce imparator Augustus.
Ha, harikasın. Augustus, Ağustos ayı oradan olmuş. İşte bak hem hakim noktada bulunması hem mevkisi açısından önemli. Zaten bakıyorsun tarih boyunca da böyle bir sürü kişi buradan geçmiş. Sadece Romalılar değil ha. Romalılardan önce sen bahsettik ya, Trakları çok seviyorsun.
Onlar geçmemiş, onlar direkt burada yaşamış zaten.
Burada yaşamış. Çok eski zamanlarına ait bir şey bilinmiyor ama Atatürk'ün manevi kızı olan ilk kadın tarih profesörü Afet İnan'ın bir çalışmasında Vize'de Traklara ait kırk tümülüs olduğu söyleniyor.
Ha, bu yine bir kırk ismi çıktı burada.
Tabii. Tabii bak yine kırk isim var. Arif Müfit Mansel de burada araştırmalar yapıyor Atatürk'ün direktifiyle.
Hı hı.
Yani Trakya'nın kadim Trak kültürüne ait ki o da konar göçerlikten dolayı yine Türk kültürüne bağlanıyor. Daha tarihin eski dönemlerinde böyle bir durumu var. Ama bırak eski dönemleri, yani yirminci yüzyıla kadar, tarihte yakın tarihe kadar Vize her zaman önemli rol oynamış birisi.
Hı hı. Hı hı.
Söyleyeyim sana. Ha bir de bizim Evliya var ya, Evliya.
Buraya da gelmiş değil mi?
Gitmediği yer mi var ya?
Evet.
Evliya çok güzel şeyler söylüyor. Mesela öncelikle bu kaleyi diyor ki bu kale yıkılmış diyor. Yani on yedinci yüzyılda da kalenin aslında yıkılmış olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bir de kiremitli evlerini çok sevmiş Vize'nin.
Ya çok değişik değil mi?
Evet.
Yani öyle lambur lumbur gezmemiş.
Hayır.
Yani gittiği yerlerdeki, mekanlardaki mimari yapıya kadar, kiremitine kadar mı bakmış?
Tabii bakmış adım adım ölçü ölçe gidiyor. Bir de ne diyor biliyor musun? Çok ilgimi çekti. Diyor ki Vize'nin pırasası meşhurdur diyor. <laughs> Seversin değil mi?
Aa, çok severim. Pırasalı börek.
Ay, Trakya'nın yerel lezzetlerinden.
Dur dur ben yine acıkıyorum.
E tamam dur konuşmayı bitirelim.
Dur.
Şöyle inelim, ben sana bir şeyler ısmarlarım yani.
<laughs> Ismarlayacağım tabii be. Ben bedava dinlemem.
<laughs> Ha bak şimdi biraz daha anlatayım. Hızımı almışken sana Vize'nin önemini, bu muhteşem kalenin dibinde ki gelip görülmesi lazım bir kale burası. Baktığımız zaman Osmanlı döneminde de çok ilginç bir şeye rastladım. Kırım'ı biliyorsun değil mi?
Ne alaka şimdi Kırım'la?
Bak şimdi ilginç bir yer var. Kırım'ı biliyorsun.
Hı hı.
Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım Osmanlı hakimiyetine girdi ama Kırım böyle farklı bir yapısı var. Kırım hanları var.
Hı hı.
Yani Osmanlı'ya bağlı ama Cengiz Han'ın soyundan gelen Kırım hanları yönetiyor Kırım'ı. İşte onların tahttan düşen, sürgün olan, tahtı bırakanlar Vize'ye geliyorlar.
Aa, ne alaka?
Burada çiftlikler veriliyor. Mesela Giray Han'ın, Murat Giray Han'ın falan çiftliği yakın zamana kadar vardı. Kırım hanlarının sürgün bölgesi.
Sürgün bölgesi onlar için.
Onlar buraya geliyor ve burada...
Böyle sürgüne can kurban hocam, baksana ya, mis gibi.
<laughs> Yani hani Kırklareli'nden yolu çok geçen vardır dedik de Cengiz Han'ın torunları da burada yaşamış.
Vay ya, herkesin yolu hakikaten geçmiş hocam ya.
Şey ilginç değil miydi? Daha önce anlattım sana. İmparator Neron imparator olmadan önce burada valilik yapıyor.
Evet evet ya, çok garip işte, çok garip bir hikaye.
Hı hı.
Yani bu gelenler geçenler diyorsun ya hocam, benim de aklıma çok güncel bir şey geldi.
Evet.
Güncel dediğim bin sekiz yüz doksan iki.
Ne geldi? Hı hı.
Ahmet Fehim Bey.
Evet.
Bildiğin turne, tiyatro turnesine çıkıyorlar. Şimdi burada antik tiyatroda var ya, o geldi aklıma.
Ha. Evet, ha bir de o var değil mi antik tiyatro?
Buraya Turneye geliyorlar, tiyatro turnesine işte.
Kırklareli'ne değil mi?
Evet, işte konuştuk ya biz merkezde de biz sanat severiz, kültürlüyüz, sanattan anlarız falan.
Evet. Hı hı. Evet, doğru, doğru. Hı hı.
O zaman ilk tiyatro turneleri yapılmaya başlanmış ama talihsiz şeyler yaşamışlar.
Ne yaşamışlar?
Tiyatroyu oynamadan gitmişler.
Ne olmuş? <laughs>
Kaptan Atanaş bir çete lideri yedi sekiz kişiyi halktan böyle kaçırıyor.
Hı hı. E?
Fidye istiyor yönetimden.
Ha.
Ortalık böyle bir hareketleniyor. Hemen üç bin tane asker toplanıyor falan. Öyle hiç tiyatro oynanacak, tiyatro izlenecek bir ortam yok.
Oo. Durum yok.
Hatta adam notlarını almış. Parasız kaldık demiş, İstanbul'a geri döndük. Yani buradaki güncel örneklerden biri bu.
Yani şeyi çok güzel bağladın yine, bravo. Burada antik tiyatro var ama Kırklareli modern tiyatroyla da en erken tanışan yerlerden birisi.
Var. Kesinlikle öyle.
Harika, harika.
Buradaki antik tiyatronun özelliği de Türkiye Trakya'sının tek antik tiyatrosu. Tek antik tiyatrosu.
Hmm.
Milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış.
Ya ne detaylar var yani gerçekten.
Çok güzel. Oradan çok güzel heykeller çıktı. Dionysos olduğu düşünülüyor yüksek bir ihtimalle.
Hı hı. Hı hı.
O da Kırklareli Müzesi'nde.
Çok güzel ya.
Müzeye de gidelim bir ara. Ona da bir bakalım.
Bir evet müzeye de gidelim. Ya bak antik tiyatroyu da güzel söyledin. Şey de var biliyor musun?
Yalnız ben antik tiyatroya inmem şu an.
Neden?
Yağmur yağıyor başladı, orada inemem.
Orada senden bir tirat dinleseydik ne güzel olur.
Ben burada oynarım sana. Şak, burada şakıtırım sana.
Sen buradan bana bir tirat yaparsın. Senin tiyatrocu yönün de var.
Var mı başka bir şey?
Var. Birkaç şey var. Burası Türklerin eline geçmesi, yani bizim bayrağımızın dalgalanmaya başlaması yine birinci Murat dönemindeki fetihlerle oluyor.
Hı.
Ve burada özellikle hani Kırklareli'nde sana bahsettim ya, Hızır Bey Camii civarında.
Hı hı, hı hı.
Hızır Bey Camii kimdi? Köse Mihalzade Aziz Paşa tarafından yapılmıştı. Köse Mihal'in torunlarından.
Evet.
O da Vize'nin fethinde bulunanlardan birisi.
He, baştan burası fethediliyor değil mi?
Ya. Tabii burası fethediliyor.
Şey doğru mu? Buranın fethi İstanbul'un fethini çok kolaylaştırmış.
Kesinlikle.
Karacapaşa mıydı?
Karacapaşa fethediyor.
O, o ne?
Gazi Mihail de onun yanında. Gazi Mihalzade Aziz Paşa da onun yanında. Burayı kapatırsan, burası senin elinde olursa Balkanlardan gelebilecek her türlü saldırıya yolu kesmiş olur. Ana yol üzerinde diye düşün burası.
Ve ordunu da İstanbul'a doğru güvenli bir şekilde.
Tabii bu, bu aynı burası olmasaydı İstanbul'a rahat bir fetih hareketi yapılamazdı zaten.
O zaman tarihin her kesidinde burası tam kale olma görevini yerine getirmiş mi?
Kesin. Düşünsene Romalılar döneminde eyalet merkezi, onun dışında Traklar burada onlardan daha önce, daha sonra çünkü mesela Türkler burayı fethettiğinde Bulgar çarı saldırıp bir geri alıyor. Bizzat Sultan Murat gelip bir daha geri alıyor. Bir de Kırklareli'nde sana anlattım ya, hani Trakya bölgesi kara günler yaşadı. Bir doksan üç Harbi'nde Kırklareli de işgale uğradı.
Hı hı.
Vize'de doğal olarak. Ve aynı zamanda yine Balkan Harbi. Balkan Harbi çok acı bir hatıradır bizde. Kırklareli Bulgar işgali altında kalıyor. Vize'de tabii doğal olarak. O zaman Miralay olan Fahrettin Altay Kırklareli'ni kurtardığı gibi Vize'ye de girip Türk bayrağını tekrar o göndere çekiyor.
Altay.
E doğal olarak milli mücadele yıllarında da Yunan işgaline uğruyor. Çok enteresan. Burayı kurtaran bölüğün başındaki Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali Ersoy olacak daha sonra. Vizelidir kendisi.
Aa.
Buraya girip Göndere bayrağımızı çeken milli mücadeleden sonra o kişidir ve ilk belediye başkanı olmuştur. <laughs> Çok güzel değil mi?
Oo, çok güzel bitmiş son. Düşünsene hocam ya, kendi memleketini geliyorsun, kurtarıyorsun, bayrağı sen dikiyorsun.
Ay ne kadar, ne kadar.
Sonra özgürlüğüne kavuşturduktan sonra bir de yönetiyorsun başkan olarak.
Evet. Bir de hadi havada soğudu, sana şeyi anlatayım. Küçük Ayasofya'yı anlatayım. Küçük Ayasofya altıncı yüzyılda yapılmış.
E, gezerken niye anlatmadın?
E ama işte oradan hızlıca çıktım ya, bu bayır gözümü korkuttu, o kadar değilmiş ama hani bir yerde duralım da öyle anlatayım dedim.
Tamam. Tamam.
Küçük Ayasofya'yı yaptıran kişi kim biliyor musun?
Justinian.
Justinian, Bizans İmparatoru.
Hocam lütfen.
Ya o biliyorsun, bildiğini biliyorum. Çok önemli bir isim. Yani Bizans'ı yeniden ihya edip ayağa kaldıracak bir isim. Çok enteresan bir detay var. Küçük Ayasofya'yı yaptıran Justinian, gerçek İstanbul'daki o Mega Eglesia, büyük kilisenin de üçüncü kere yaptıran kişidir.
Evet, takmış kafaya o zaman.
Her yere Ayasofya yaptıracağım diye.
Ayasofya, Aga Ayasofya.
<laughs> Dikkat edersen Ayasofya ile Aya İrini Kilisesi'nin yapısına çok benzeyen çok hoş bir mimarisi var. Fatih Sultan Mehmet döneminde tabii buralar alındıktan sonra camiye çevrilmiş.
Hı hı.
Gazi Süleyman Camisi olarak da bugüne kadar gelmiş. Tabii burası işgale uğradığı zaman Ruslar, Bulgarlar, Yunanlar bazı önemli yerlerini söküp götürmüşler ama yine bütün ihtişamıyla burada duruyor aslında.
Tam bir küçük Ayasofya. Boşuna dememişler.
Tam bir Küçük Ayasofya.
Çok benziyor hocam.
Evet, evet, kesinlikle.
Bildiğin minyatürü gibi.
Minyatürü gibi çok
Ama herkes de buraya gelmek istemiş ya.
buraya gelmek istemiş.
Herkes burada, herkes burada.
Neron burada, Kırım Hanları burada, Romalılar burada, Bizanslılar burada.
Herkes.
E biz de geldik. E biz de
Ee, biz zaten burada, biz Aşağı Pınar'dan beri buradayız belki de.
buradayız, hep buradayız.
E yani hocam.
Harikasın yani.
Çok güzel, vallahi çok güzel.
Ne yapalım şimdi?
Gidelim tabii. Bitti mi?
Gidelim. Ya şimdi anlatacağım bu kadar ama hani çok üşüdün diye bu kadar anlattım. İstiyorsan geze geze yine bakalım.
Tiyatroya inmem.
Ama bir tirat yaparsın bana.
Şurada yapalım onu.
Orada yapar, tam kalenin dibinde.
Şakıtayım mı? Karart göklerini Zeus duman duman bulutlarla. Ve diken başlıklarıyla oynayan bir çocuk gibi oyna dağların tepelerin doruklarıyla. Ama benim dünyama dokunamazsın. Ne senin yapmadığın kulübeme ne de ateşini söndürdüğün ocağıma. Aaaa! Zeus! Kırklar üzerinden doğar sabah yıldızı, Gezmediğimiz yer kalmadı. Her yere gittik. Ama Seneca'nın dediği gibi her yerde olan hiçbir yerde değildir. Dönsek mi, ne yapsak?
Her yere gittik ama aslında kendimize geldik. Belki de yolculuğun amacı buydu.
Sen almazsan ben alırım aman o kızı. İnle turna inle, susuz aman göllere. Sen gidersen Ben kalırım.